Günaydın, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün size bir beraber video çekeceğim arkadaşlar. Ne videosu? Eee maç yazacağım zaten. Bursa ee, burada yani Bursa'da e, evde diyorum. Çünkü ben e, konuşmuyorum. E, ben İstanbul'a gidiyorum. Biliyorsun ki bir sene orada kalacağım temeli. Çünkü iki tane düğün varmış. Onun için de eğlenmek gerekiyor. Onun için de biz de e, video çekeyim dedim. İstanbul'a baş olarak İstanbul'a İstanbul neydi? İstanbul'a gidiyorum. Tatil vlog gidiyorum. Orada video çekeceğim. İstanbul'a bayağı bir vlogları, bu tarz videolar gelecek. İstanbul'a gideceğim. Şey Haram sekizinde. Orada çıkacağım. Saçım bayağı rengi açtı zaten. Çok da mutluyum. Onun için de Selimcan'ı söylemek istiyorum. Ee, bu video izliyorsunuz Selimcan'cığım, Cem arkadaşım benim. Ee, ne diye bilmiyorum yani. Selimcan e, çok üzüyor. Şu an ağlıyor şu an. Biz annem ben İstanbul'a gidiyoruz diye. Önce ağlama başladı. Duygulandı zaten. Ben de biraz duygulandım. Ya yapacak bir şey yok. Şu an saçın bayağı yenge açtı zaten ama yani tam açmadı zaten. Onun için de öyle diyemedim. Yani bir dakika, üç dakika benim için yeterli benim için. E, ben üstte giyeyim. Yani kartı biteceğim zaten. Ben e, izninizle e, işi ve pantolon giyeceğim. Şuradan böyle bir şey, böyle bir şey giyeceğim. Sonra da bunun yeşil kot bir şey giyeceğim. Ben bunu giyeceğim. Arkadaşlar durdurup giy, geri giyeceğim arkadaşlar. Ben şöyle koyayım. Görebiliyor musunuz? Giyip giyeyim arkadaşlar. İşte geldim. Üstümü giydim. Yani bugünlük giydim. Yani biraz şunu açayım dedim. Çünkü hava sıcak zaten, buruk hava var. Onun için de bunu giydim. Sonra yeşil kot mu diyor ona. Evet. Onu giydim. Onun için de giymedim. Sadece eşyalarımı alacağım.
Ne yapacağım? E, göstereyim, şey, çanta koyacağım. Yani yan çantam. Onun için de koyacağım. E, çünkü e, acele etmem lazım. Çünkü yapamam. Vapur e, kaçım, kaçım konuşamadım. E, vapur kaçmasın diye çanta koymam lazım. Şöyle beraber size birlikte e, çantamı koyalım videosunda çıkmış olalım. Ay düştü. İlk ben ne alacağımı söyleyeceğim. Burada güneş gözlüğünü alacağım. Şöyle bir şey. Böyle bir şey. Yakıştı mı? Yakıştı. Yakıştı mı? Yakıştıysa e, yorum yazın, çok güzel. Bunu alacağım. Sonra parfüm. Zaten bitiyor zaten. Parfümü sıkayım. Şöyle karşılıklı. Çantamı sıkayım. Size sıkayım mı? Şöyle. Parfüm yine alacağım. Kulaklığımı nereye koyacağım? Şunu koyacağım. Telefonu bunu koyacağım. Sonra cüzdanımı bunu koyacağım. Çünkü eline en arkada pardon. Koyacağım. Ee, sadece koydum zaten. Böyle yapayım dedim. Ee, bu video farklı, zaten farklı zaten. Ee, sadece İstanbul'a gidiyorum zaten. Ee, kaç gün? dokuz gün kalacağım. Neden dokuz gün kalıyorum? Çünkü e, hafta haftalık olduğu için onun için de gitmek gerekiyor. Onun için de çünkü iki, iki gün şey var, iki tane düğün var. Ona gitmek gerekecek. Ee, ona gitmek gerekiyor. Onun için de biz de bir tane parfüm alacağım. Bir tane çünkü e, bitiyor zaten, az kalmış. Bir tane daha alayım, çantama koyayım diye düşünüyorum. Ben parfüm almak istiyorum ama annem izin vermediği için ben de gizlice, gizlice ama çalışsam ama olurum.
Yani yüzüme. Yani şurası bir tane sivilce var. Bayağı bir çıktı. Onun için de yine yap gideceğim, orada yapacağım. Şimdi yaptım, programı yaptım. Bir baktım ki geçmiş. Zaten geçmiş. İşe yaradı. Onun için de profili arayacağım. Yani biraz attım ya. Sadece hayal etmeyeyim şu an. Evet, bu kadar da teşekkürler. Vlog çektim. Biliyorsun ki İstanbul'a gidiyorum diye vloguma. Orada devam edeceğim. Orada ne video çıkacağım? Çok güzel farklı video gelecek. Belki dün için hazırlıkları videosunu çıkabilirim. Orada çıkacağım. Belki bir şeyler giyerim. Ee, bir şeyler sade yani bluz olan. Saatte var zaten varsa kurduk. Yani burası açamam çünkü annem e, dank sevmiyor. Onun için de ben de her şeyi yarasam dank olur. Çünkü yetişmek gerekiyor papam, papama. E, büyük papı olan adı ya. Onu bileceğiz. Yani merdiven olan mı neydi onu tam bilmiyorum. Ben anneme sormam lazım. Onun için de öyle diyelim dedim. Bu kadar da izlediğiniz teşekkürler. Bu tarz video istiyorsanız güzel bir e, bol like gelirse benim için değerli, benim için ne kadar altmış bin like gelirse, yani yetmiş like gelirse, seksen like gelirse benim için benim için benim için önemli arkadaşlar. Atalay Kaplan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. TikTok'ta Atalay Kaplan nokta yedi Instagram'da takip edebilirsiniz. TikTok'ta A I diyorum. Atalay I orada takip edebilirsiniz. Lütfen sağ tuşunda abone olursanız çok da sevinirim arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ee, son vedam ee, söylemek istiyorum. Selimcan'cığım seni çok seviyorum. Biliyorum. Ağlıyorsundur. Video izle. E, devam izle. Orada güzel bir video gelecek. Takipte kalın. Ben orada İstanbul'da bir şey planlıyorum. Niye ki planlıyorum? Şarkı yapacağım arkadaşlar. Çünkü Kubiyan'ı söyledim. Dedim ki ben şarkı yapmak istiyorum. Film çıkmak istiyorum. Diyeceğim. Diyeceğim ki tamam diyecek, kabul edecek benimle. Seve seve orada yap yapmayı planlıyorum. İstediğiniz teşekkürler. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayın. Yorum yazın ve izlemeye devam edin. Lütfen benim için izleyin ki ben de mutlu olurum. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Senin ya buralı hadi yiyor sadece ö var. Buralı Selimcan boralı Ailesi T V'den o da abone olursa çok da seviyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.